Önceki videomda size Rusya'daki son günümü göstermişim. Bugün ise Türkiye'ye döndüğüm ilk video ile karşınızdayım. Video direkt Antalya Havalimanı'na başlıyor ve bugünü tamamen Antalya'da geçiriyoruz. Siz de gelmemizi istediğiniz şeyleri yorumlara yazın. Elbet bir gün oraya da geleceğiz. Jenya Antalya'yı çok özlediği için bize neredeyse tüm Antalya'yı yürüttü. Gün sonunda tam 12 kilometre yol yürümüşüz. 12 kilometre. Bu arada canlı yayınlarımda hepinize tek tek cevap veriyor. Sizinle tanışmaya çalışıyorum. Canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin videoya geçelim. Sen geldik.
Ah, geldik.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bak Rusya'nın ne kadar soğuk olduğunu anlamamışım ya da alışmışım ben.
Evet.
Buraya geldim, hava bir değişik geldi, bir sıcak geldi hava ya.
Herkes burada Türkler şişme mont giymişti. Biz de böyle ince hırka üstünde ceket çıkarırım.
<laughs>
Atlet giyerim şimdi. Ne kadar güzel hava.
Vallahi ben de öyle ya. <laughs>
Sen söyledin mi bizim bir tane teker gitti. Şimdi bizim valiz normalde böyle hop.
Düşüyor.
Teker de şey burada taşıyorum ben.
Mikrofonun yok güzelim, mikrofonun yok.
Tekeri şimdi yanda taşıyorum.
Otele gidiyoruz. Biraz keyif, keyif. Ama otele giriş saat 2'de, saat sabah 7'de nasıl gireceğiz bilmiyorum. Bak şimdi metro diyor ki bir dakikadan az diyor. Geldiğimden beri geldim 10 dakika olmuştur. Ben de çantayı çıkarmaya iniyorum, tamam mı? Çanta 10 kilo. <laughs> 10 dakikadan sonra artık gelmeyeceğimi fark ettim. Çıkartıyorum çantayı. Çok ağır ya. Yemin olsun çok ağır. İçinde var ya PlayStation, laptop ağır. Madem beklerken size bir anımı anlatayım. Şimdi Jenya bir yerden geliyor, tamam. Ben de Jenya'yı havalimanında bekliyordum. Ama uçağı rotar yaptı. Ben de bekliyordum burada. O gelecek diye araba kiralamıştım. Arabayı şuradan kiralamıştım bak. Şuradaki yerden. Ondan sonra benim şarjım bitti. Jenya'ya ulaşamam diye. Bari erkenden gideyim de şarjı takayım demiş burada. Ondan sonra gittim. Şarjı takabilir miyim dedim. Araç kiraladığımı söylemiştim ama tam anlamadılar galiba onu orada. Biraz şey yaptılar. Ne son tak dediler. Ondan sonra ben bekliyorum burada. Bir yandan arabayı bekliyorum. Arabada oturup icabından. Baktım adam PUBG oynuyor, tamam mı içeride? <laughs> Telefonda. <laughs> Bir oyun attı yok, iki oyun attı yok. Telefonda yavaş yavaş şarj oldu. Girdim içeri. Abi ne oldu arabaya dedim. Oğlum sen müşteri miydin diyor. Ben seni şarj takmaya geldim sandım diyor. Boşu boşuna burada beklemiştim. Burada böyle küçük bir anı. Şimdi otele geldik. Burada 4 kişilik yazıyor. Burada 3 kişilik yazıyor. <laughs> Allah'tan 2 kişi yazıyoruz. <laughs> Oo, saç baş dağılmış yavrum benim. Bir mi? Bir resepsiyon.
Galiba.
Oteli aslında beğendim. Otel güzel. Bir de bize şöyle güzellik yaptılar. Normalde giriş 2'de demiştim ya. Bizi erken alacaklarmış içeriye. Çok yoruldum. 2 saat falan uyudum. Biraz bitkinim. Enerjimi toplayıp geliyorum. Şimdi odaya geldik. Bak bence oda güzel. Ama odada şöyle bir gariplik var. Bir tane kapı var. Kapı açılmıyor. <laughs> Ya bir de hep böyle otel odalarına gelirken aklıma ne geliyor biliyor musun Can? Ya bu ara karşıma çok çıkıyor böyle. Mesela gizli kamera falan oluyor odalarda. Mesela şunu bilemezsin ki, anlayamazsın ki. Ama ben bu otele güvendim şimdi. Biraz kanamasında öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. O da güzel ya. Hoşuma gitti. Hoş. Sadece şu kapı biraz <laughs> kafamı karıştırdı.
Güzel.
Temiz.
Şunlar kamera mı acaba? Siyah noktalar. <laughs> Aa baksana ya, şey temizleme, hava temizleme şey bile var. İyi, beğendim. Şimdi otelden dışarı çıkalım dedik. Gezdik biraz. Bak birisine bakıyorum mini etek giymiş, birisine bakıyorum mont giymiş. Ben kendime bakıyorum ceket giymişim. Herkes farklı mevsim giymiş ya bugün. <laughs>
Ha, birisi arkada tişört da.
Hadi ben Rusya'dan geldim, tam ayak uyduramadım.
Gömlek, yelek.
Sağ tarafa çek, sağ tarafa. Görüyor musun mesela?
Çok da gözükmüyor.
Ne etek? <laughs> Değişik. Arkadaşlar ikinci el kitap buldum. Tanesi 25 lira. Ama rengi gitmiş kitapların. Gerçi bakınca kitabın kapağı değil içindeki önemli arkadaşlar. Öyle kapağına bakıp yargılamayacaksınız hiçbir şeyi. <laughs>
Şimdi dürüm yiyeceğiz.
Onu söyleyecektim.
Şimdi
Bak Rusya'da harbiden dürüm yemeyi çok özlemiştim. Geldim. İlk gördüğüm dönerciye daldık, şimdi yiyeceğiz.
evet. Evet. Gerçekten çok özledik. O yüzden marka söylemeyeceğim ama buradaki dürümü de çok özledim ben.
<laughs> Yiyeceğiz.
O şimdi ne gömeceğim, göberttireceğim ben <laughs> her şeyi.
<laughs>
2 saniye bana verin, yerim ben onu.
Şimdi yemeyecek, yarısını ben yiyeceğim.
Evet.
<laughs>
Büyük ihtimalle böyle. Ama yarısı kesin 2 saniyede yani yerim ben.
Aa, şunun güzelliğine baksanıza. Kılıç gibi aynı ya. Özlemişim ya. Biraz canını çeksin. Otobüse bindik. İlk defa böyle bir otobüse bindim. Kırmızı ışıklı, onu geçtim, müzikli. Müzik sesi size geliyor mu bilmiyorum da arkadan güzel güzel çalıyor.
Ha, parti bas.
Ha, parti bas bildiğin. <laughs> Zevkli gidiyor. Çok güzel görüntü yok mu? Şunu ay sandıysanız ya yıldız sandıysanız yıldız değil bu. Arka yakamaz yapmış bak. Uçağın ışıkları. Kameradan belli olmuyor çok ya. Uçak da büyük uçak yavrum. Öyle düz uçak değil bu. Savaş uçağı değildir galiba. Şimdi Düden Şelalesi'ne geldik. Burada bir anım var. Size onu anlatacağım. <laughs> Ama bak bu şelale gerçekten çok güzel ya. Hem çok büyük hem de güzel bir görüntüsü var yani. Şuradan var ya bir kaysan aşağıya. Daha kurtulma ihtimali %0 gibi bir şey. Bak su buradan böyle yavaş geliyor gibi gözüküyor değil mi? Burası ikiye ayrılıyor. İkiye ayrılıp açılıyor. Aşağı düşerken çok büyük su akıyor ya. Hesaplayamazsın yani ne kadar aktığını. Bak buraya da böyle yıldızlı yıldızlı süslemeler yapmışlar. Işıklar yapmışlar. Ne güzel gözüküyor ya. Şuna baksana ya. Şunun altına duş yaptığını düşünsene. <laughs> Bir dakikada duşun bir dakikada. Bir de şu an az hali bu. Normalde daha gür akıyor böyle. Daha fazla akıyor.
Orada her zaman bir tane adam balık tutuyor. Tam bu taşta. Bilmiyorum, galiba burada bir merdiven var. Aşağıya inip burada durup balık tutuyor adam. Hiç korkmuyor.
Şimdi size bir an anlatacağım demiştim ya. Anıyı şurada anlatacağım bak. Şu ışığın orada. Göstereceğim şimdi orada.
Emir, melek gibi parlıyorsun.
<laughs> Benim bir tane arkadaşım var. İsmi Ahmet, tamam mı? Böyle kaslı, bayağı kaslı da var, sporcu. Bu spordan çıkıyormuş. Her spordan çıktığı zaman buraya geliyormuş böyle.
Böyle poz veriyormuş tamam ama hep böyle ışığa bakıyormuş kendisine. King Kong gibi, Batman gibi gölgesi arkaya vuruyor. <laughs> Arkaya vuruyor sanıyormuş tamam mı? Ben baktım. Oğlum gölge gözükmedim. Baktı, durdu durdu böyle. Ulan dedi o kadar zaman boşuna poz vermişim diyor. Ben de <laughs> böyle bakarken bile orada benim gölgemi izliyor.
Ah.
<laughs> İzliyor sanıyordum diyor.
Dikkat et, dikkat et.
Karıncadan anlayan var mı? Bu kraliçe karınca mı? Baksana arkasına çok büyük değil mi ya? Aa bak bu da normal karınca. Bir de buna bak. <laughs> Erkeklerin bir tane sözü var ya. Yeterince zamanın varsa her yere yürüyerek gidebilirsin diye.
Ne?
Galiba onu şu an yapıyoruz. Jenya Antalya'yı çok özlediği için.
Ne?
Yürüyoruz, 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 yürüyoruz. 17 bin adım atmışım.
Ah.
Göstereyim mi? Bak 17 bine yaklaştık. Yoruldum ya.
Şimdi yarım yol bitmiş. Ama gezmek ne kadar keyifli ve Rusya'dan sonra ne kadar sıcak bizi geliyor anlatamayacağız.
Gerçekten sıcak geliyor ya. Yemin olsun vallahi var.
Evet.
Ama ben de nasıl geziyorum bak. Klasik ayakkabı, kumaş pantolon, siyah ceket. <laughs> David Goggins'in takım genel haliyim sanki.
İşten sonra ofisten çıktın, gez.
Ya kim adım atıyor 17 bin adım işten çıktıktan sonra yavrum.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar saat 12:20 hala yürüyoruz. İnatla taksiye binmiyoruz. Ama bak kafaya koydum. Jen diyor ki artık yavrum istiyorsan gel taksi verelim diyor. Ben de diyorum bir kere ben bu yola çıktım. Ben bu yolu bitireceğim diyorum. Ben bu yolu yürüyerek bitireceğim diyorum. Aynı sözü 1 milyon takipçi olmak için de verdim. O yüzden beğenip abone olmayı unutmayın. <laughs> Şimdi bak bir tane yer gördüm. Yaşlı evi. Direkt deniz manzaralı. Çok güzel değil mi ya?
Şimdi karanlık göremiyorsunuz.
Full deniz, sıfır denizi sıfır. Ama belki de şöyle bir şey. Mesela zorunlu borderlar. Ailesi yok belki de tek başına. Kimse bakmıyor. O da olabilir.
Hem de odalar nasıl?
Ha, belki bir oda 5 kişi kalıyor. O kadar da olmaz da bence.
Peki odalar da eski.
Ama yine güzel ya. Denize sıfır yerdesin ya. Yaşlı yaşlı.
Ya o senin her kötü durumda pozitif bulmak bu haline.
<laughs> Pozitif adamım da ben. Seviyorum pozitif halimi ya.
Arkadaşlar son 10 dakika bence ve biz eve geleceğiz.
Bu video bir anda nasıl şey dönüştü ya? <laughs> Bir anda Antalya'da yürüme videosu dönüştü video. Anlamadım nasıl oldu. <laughs> Allah kafayı yedik kafayı.
Yorulduk.
Arkadaşlar Ceyhan'ın peşinden yavru kedi dolandı.
Ay sen tatlı birisi. Sen tatlı birisi.
Ya tam da adamını buldu var ya. Jenya şimdi bunu eve götürecek. <laughs> Otele götürecek.
Alasın var senin.
<laughs> Yasak yavrum yasak.
Alasın var senin.
Çok küçük ama ya.
Çok küçük.
Küçük kedi. Ne haber?
Küçük yedi.
<laughs> Hadi gidelim.
Маленький такой.
Bizim kedimiz var yavrum, 2 tane kedimiz var bizim.
O sevmeye izin veriyor, istiyor sevgi. Bizimki şey, koşuyor bizden. Hadi mama sorarız sana. Mama sorarız. Söz veriyorum, sorarım şimdi. Ay.
Az baksana ya.
Kankam oldu, kankam.
Jenya gitti, salam aldı kediye. Mama bulamadı, salam aldı.
Küçük nerede? Minyon gitti.
Ya al şunu lan. Bak eşimin bir şey yapmayın ha. Ya bir tane de ben yiyeyim ya.
Emir dur. <laughs> Ya bir dakika.
Canım çekti. <laughs> Dur lan.
Dur, dur.
Oğlum bak sinirlendirme ha. Var önde var onu ye.
Oğlum kediler mi yiyecek? Biraz da biz yiyelim. Bir şey söyleyeyim mi? Rusların ben size salamları meşhur olduğunu söylemiştim ya. Cidden orada yediğim salamdan sonra bu salam çok kötü geldi bana.
Ben de böyle yaptım, yiyemiyorum.
<laughs> Şu var ya şu. Kedide biraz çakallık var. Ulan ne güzel eve gidecektik. Bunlara takıldık. Hep şu kedi yüzünden var ya, şu yüzünden. Ajitasyon yaptı bize. Aslında kedi fazla bir şey yapmadı. Jenya biraz <laughs> kişisel algıladı. <laughs> Ya bak tırmalar mırmalar, kuduz aşısı vurulmak zorunda kalırız.
No, вы вообще что ли?
Jenya Rusça konuşuyor kedilerle. Olsun. <laughs> Olsun yavrum. Türkçe de anlamıyorlar zaten. Rusça da anlamıyorlar. <laughs> Buraya da kedi evi yapmışlar. Üzerine yazmışlar. Kedi evidir atmayın diye bak. Acaba kim yaptı ki ya? Jenya gibi birisi yapmış bunda. Ama bana ters ters bakma bak sana kuruldum. Eşimin üzerine atlamaya çalışıyor ya. Hayırdır sen kardeşim? Daha demin şu kediye gıcık oldu ya. Küçük kediye pençe attı bir tane. Videoyu çekemedim. Küçük kediye pençe attı şu. Sen bundan sonra Jenya yaptığın koruması altındasın.
Эй, ну-ка, ну-ка.
Nuka ne ya? <laughs> Nuka. Niga. <laughs> Jenya kediye ırkçılık yaptı. Beyaz kediyi besliyor. <laughs> Siyah kediye niga diyor. Bitti. Bir şey yok da bitti.
Yok yok yok.
Mutlu musun yavrum?
Mutluyum.
Vallahi keyiflendi Jenya.
<laughs> Görevimizi yaptık, gidelim. Kedilere beslendik, şimdi eve. <laughs> Uyumaya.
Göster.
Ama nerede bu müzik? Her şey kapalı.
Üstte bir galiba tek başına iniyor birisi. Bugün yola baktım. Ne kadar yürümüşüz diye. Size bir şey söyleyeyim mi? 12 kilometre yürümüşüz. 12 kilometre. Gösteriyorum bak. 12 kilometre. Gittiğimiz konum, yürüme alanları. Yol bu. <laughs> Bize vallahi maşallah ya. Yemin olsun maşallah bize.